Merhaba sevgili izleyenlerim, Şifa Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trakya yöresinde çokça yapılan salma yemeğini paylaşacağım. Kapuska da denilebilir ya da en kolayından lahana yemeği de olabilir. Soğanlarımı doğradım, tencereye ilave ettim. Sarımsaklarımı doğruyorum. İnce ince, küçük küçük. Bu arada niye salma deniyor Trakya yöresinde bu yemeği? Sanıyorum annemler ya da ablamlar hepsini çiğden ilave ediyorlardı tencereye bu yemeği. Sırasıyla koyuyorlardı. Belki de o nedenle salma deniyordu. Çok da iyi bilmiyorum. Bazı yörelerde kapuska, dediğim gibi en kolayından da lahana yemeği. Sarımsakları ilave ettim bu arada. Bir orta boy lahananın yarısını kullandım. Çünkü tencerem fazla almıyor. Gördüğünüz gibi köklerini temizledikten sonra güzelce iri iri doğrayacağım şimdi. İri iri doğramamın sebebi sanki daha leziz oluyor gibi, daha bir iyi geliyor işte çatala kaşığa falan. Sevgili izleyenler, çalışma hayatı biraz azaldı. O yüzden yine sizlerle beraberim. Turizmde bilenler vardır aranızda, yazın çok yoğun çalışılır. Ondan sonra kışın işte dinlenme moduna geçeriz. Yine sizlerle birlikte olmaktan yine mutlu oluyorum şu an. Yağımı ilave ettim tencereye. Soğanları çok fazla öldürmeden 1 ya da 2 dakika çevirdikten sonra etleri ilave ediyorum. Kuzu eti tercih ettim. Daha çabuk pişmesi açısından şimdiki lahanalar çok çabuk pişiyor. O nedenle diğer etler de örneğin dana eti olursa önceden pişirilebilir. Ne bileyim, alternatifler düşünülebilir. Salçayı da ilave ettikten sonra tuzumuz, isteğe göre baharat ilave edilebilir, ben koymadım. Arasında olmazsa olmazımız kuru biberlerimiz, kuru ve acı biberlerimiz. Lahananın tamamını yerleştirdikten sonra bir çay bardağı su ilave ettim. Çok fazla sulu sevmiyoruz ama tercihen sulu sevenler daha fazla ekleyebilir. 15 dakika kaynattım. Mandalı indikten sonra ve havasını aldıktan sonra açtım.
Dikkat ettiyseniz karıştırmadım hiç lahanayı. Direkt pişmeye bıraktım ocakta. Piştikten sonra şu an karıştırıyorum. İnanın lezzeti birbirine geçiyor. Harika kokular geliyor şu an. Enfes bir yemek oldu. Keşke sizler de yanımda olsanız, hep birlikte yesek, ikram etsem size. Gördüğünüz gibi mis gibi bir yemek oldu. Hepinizi selamlıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.